Herkese selam, bugün sizlerle kaleciliğin kitabını yazdığımız efsane serimiz Kaleci Kariyerimiz yeni bölümüyle devam ediyoruz. Videomuzun ilk maçı Şampiyonlar Ligi'nde Celtic'e karşı olacak. Hemen maçımıza geçiyoruz. Maçımıza geçtik, şimdi kendi stadımıza gelmişiz. Şampiyonlar Ligi marşını dinledik. Sarı formamızı giydik, kalemize geçtik. Gol yemeyeceğiz. Hocamıza söz verdik. Bu arada gol yemememizin şerefine kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoda beğenmişseniz beğenmeyi unutmayın. Açtı ortayı, kafayı lan. Bizim adam kaleye atıyordu, az daha tuttum ben. Verdim pasımı da. Huyunjun soldan geldi. Açtı ortayı o da. Kafayı vurdular. Adamın önünde kaldı. Son anda dokundum.
Geldiysen yes yes, kapılmaya geldi.
İleri görüşlülük o da var. Pas oynadı kornerde. Engels geçti. Oğlum bu ne biçim isim? Engels diye isim mi olur lan? Geliyor, açtı. Top dışarıda. Birazcık beyni yok gibi oynuyor. Verdi pası şimdi Huyunjun. Açtı yine ortayı. Kafayı vurdu. Ayağıyla vurdu, ne kafası. Adamlar manyak oynadı. Yine havadan pas. Parrot indirdi. Nereye vuracak? Sol sağ lan. Kurtardık. Adamlar Real Madrid sanki, oynayışa bak. Açtı ortayı da. Kafayı vurdu bende. Hemen hızlı kontra atak yolladım ileriye. Gyökeres. Odegaard'mış lan. İçeri pas, helal lan, 2-1. Ve maç bitiyor. İlk maçımızı 2-1 kazanıyoruz. Real Madrid Fenerbahçe'yi 2-1 yenmiş. Onu gördüm. Şimdiki maçımız kupa maçında çeyrek final maçı. Rakibimiz Chelsea olmuş. Hemen maçımıza geçtik. Maçımıza geçtik. Şimdi adamların stadına gelmişiz. Onların taraftarlarının önünde maç yapacağız. Jackson, Palmer, Jackson, hop yakaladım. Belliydi sola vuracağı. Yakına değil uzağa fırlattım. Jackson geriye döndü. Estevao verdiği pası. Caicedo, Hato, hop. Olmadı. Bir de onlarda Hato'nun önünde kaldı. Oğlum bizim kaleci nereye bakıyor? Ben kalecinin nereye kaybolduğunu bak bak. <laughs> Bizim kaleci topun gölgesini yakalıyor ya. Yine soldan geliyorlar şimdi Estevao. Şöyle bir çalım hareketleri. Geriye döndü. Palmer içeri. Jackson verdi. Hato top nerede lan? Hay Allah belanı ya.
Çıkmaz bir sokak.
Santos havadan yolladı sol tarafa. Estevao verdi bir daha. Hop, Nicolas Jackson kötü vurdu. Sağ tarafta adam boş, yolladık oraya. Caicedo içeri, Santos bir daha Palmer döndü vurdu. Yakaladım. Korneri kullandı şimdi. Kim vuruyor kafayı? Vurdu, hop son anda dokundum. Kurtarışı atlamayalım yalnız. Bu lavuk vurdu. Bu sefer soldan kullanacak şimdi. Açtı yine ortayı. Çok yakın lan, helal, uzaklaştırdık. Caicedo oyunu boş. Sol tarafa Estevao vurdu. Ters köşeye yattık. Ve maç bitiyor 3-0. Mağlup olup eleniyoruz. Şimdiki maçımız Liverpool'a karşı olacak. Biz birinci sıradayız. Onlar ikinci sırada. Yani bizim için küçük, insanlık için büyük bir adım olacak. Maça geçtik. Maça geldik şimdi. Sarı formamızı giydik. Kalemize geçtik. Çok önemli bir maç oynayacağız. O yüzden varımızı, yoğumuzu, her şeyimizi koymamız lazım sahaya. Muhammed Salah soldan geldi. Ne yaptı lan o? Adam mükemmel verdi. Mendes, Wirtz, Rafinha. Adamlarda herkes var anasını. Nereye gidiyorsun lan? Buradayız lan biz. Kaledeyiz. Hop.
Oğlum adam nereden verdi, nereden vurdu anlayamadım. Yine de kurtardım. Kim lan bu kel? Verdi içeri. Rafinha bir daha verdi. McAllister vurdu üstümüze. Beyler solda boş bir adam gördüm. Mendes sağdan geldi şimdi. Şöyle bir döndü. Açtı ortayı. Muhammed Salah vurdu. Sağ taraftan dışarı. Havadan yolladı. Hop bende. Lan. Oğlum topu almadan gidiyor bizim kaleci ya. İshak aldı şimdi, verdi. Wirtz. O da verirse sıkıntı derken verdi Muhammed Salah. Hop son anda kurtardık.
Wow nereden? Yükseklerdeyim yine ben.
Oğlum ne güzel kurtardım lan. Açtı ortayı da. Kafayı vurdu lan. Helal lan Di Marco. Top kimde? Yine onlarda. Gravenberch. McAllister vurdu. Ananın az daha 90'a gol oldu sandım. Flores açtı ortayı arka tarafa lan. Oğlum bizim lavuk bizim kaleye kafa vuruyor anasını satayım. Açtı ortayı da. Tamam bir daha korner. Paslı oynadı. Mendes çalımladı. İçeri girdi. Verdi. Hop yakaladım. Tamam tamam sakin, bir derin nefes alalım. Şöyle verdik yakına hemen. Flores, Wirtz aldı şimdi. Dakikalar 90. Gol yemeyelim sakın. Vurdu uzaktan. Yakaladım onu da. Verdik. Ve maç bitiyor. 0-0 berabere kalıyoruz. Ama mükemmel bir maçtı. Eğlendim. Şimdiki maçımızda rakibimiz Burnley. Hemen maça geçiyoruz. Adamların stadına geldik. Şimdi yağmurlu bir havada maç yapacağız. Bizim takımımız beyaz formayı giymiş. Rakip ev sahibi formasını giymiş. Soldan geliyor şimdi. Baldanzi verdi. Amdouni. Kons. Baldanzi. Hannibal. Oğlum bunlar ne biçim isim? Açtı ortayı. Top vuramadı. Oğlum dur, ayağa takıldı. O beni yere düşüren kim? Helal lan, 1-0 uzaktan gördük golü. Koştu şimdi soldan. Verdi içeriye pası, hop. Adam aradan vurdu, Allah'tan üstümüze. Verdik yakına. Havadan yolladı şimdi Hannibal. İndirdi mi? İndiremedi, top bende. Şovu kestiniz mi? Çok kolay topu atlayarak kurtardım. Amdouni aldı topu, verdi Hannibal, hop sol tarafa yattık uzandık. Kurtardık. Saça bak. Verdi pas şimdi Baldanzi vurdu üstümüze. Verdi sol tarafa, boştu adam. İçeri verdi o da. Baldanzi döndü vurdu, yakaladım. Reflekslerimiz değil hislerimiz konuştu bu sefer. Ve maç bitiyor, 1-0 kazanıyoruz. Helal lan takım. Şimdiki maçımız Aston Villa'ya karşı olacak. Bunlar Fenerbahçe'yi yendi. Biz de şimdi onları yenip bütün Fenerbahçelilerin intikamını alacağız lan. Geliyoruz. Maça geldik şimdi. Oğlum biz bu statta hep aynı saatte oynuyoruz. Baksana güneş hep böyle batmaya yakın bir saatte takılıyoruz. Rakip siyah formayı giymiş. Onların cenazesini kaldıracağız. Kamara verdi pas şimdi Onana. Vurdu uzaktan, yakaladım. Şöyle verdik yakına. Vurmadı. Verdi Iling Junior. Hop yakaladık. 1-0. Güzel gol. Verdi pas şimdi sağ tarafa Augusto. Mükemmel pas. Iling Junior yakaladım.
İki kişiyiz yanımda
Nasıl oynadım ama adamın aklıyla oynadım. Ne oldu lan? Adam kendi kalesine mi attı? Bizimki mi vurdu? Anlayamadım. Acayip bir gol. Oğlum bizim bayrağa ne vuruyorsun lan? Onana verdi şimdi. Keane döndü. Mükemmel. Hop bende. Verdi içeriye. Hop bir daha lan. Oğlum mal gibi oynadık ya. Neyse 2-1 zaten sorun yok. Saka. Vurdu. Helal lan 3-1. Rakip serbest vuruş kazandı şimdi. Tehlikeli bir nokta. Geldi. Vurdu. Hop. Oğlum yedik sandım. Açtı ortayı. Lan. Sol taraf boş kaldı. Ve maç bitiyor. 3-2 kazanıyoruz yine de. Güzel maçtı. Şimdiki maçımız yine zorlu bir rakip Tottenham'a karşı olacak. Onlar 3. sırada, biz 1. sıradayız her zamanki gibi. Maçımıza geçtik. Maça geldik şimdi. Her zamanki gibi yine neredeyiz? Kendi mahallemizdeyiz. Kendi stadımızdayız.
Burası bizim mahalle.
1-0. Soldan koştu şimdi, çizgiye yaklaştı. Şöyle bir çekti, geriye döndü. Verdi Kulusevski'ye. O da Sara verdi. Bentancur. O da hop. Kurtarış kes. Şimdi bir daha Javi Galan. Danso. Oğlum Kudüs. Sağ. Onu da kurtardım. Ve maç bitiyor. 1-0 kazanıyoruz. Bok gibi maçtı. Sıradaki maçımız Bournemouth'a karşı olacak. Hemen maçımıza geçtik. Maça geldik şimdi, kendi stadımızdayız. Güneş batmıyor, yağmur yağıyor. Garip bir hava durumunda geldik. Vallahi çok şaşkınım şu an. Umarım bu maçta az önceki maçtan daha iyi olur. Daha fazla şut gelir. Yoksa kurtarışlarımızı yapamıyoruz hacı. Koşuyor şimdi Kluivert. Koştu. Hop. Kluivert. Nasıl kurtardım ama top çıkmadı bile lan. Mükemmel oynadım. Verdi pası içeriye. Kluivert geçti. Hop. Kurtardık son anda. Sol tarafa yattık, uzandık. Adam üzgün. İçeri pas. 1-0. Casado. Evanilson. Vurdu olmadı. Top onlarda kaldı. İçeri lan. Korner olmuş bir de. Açtı ortayı. Kafayı bizimki vurdu. Lan. Oğlum ne yapıyoruz biz ya? Kalede iki şov yapalım dedim. Adam kaleye vurdu ya. Bak bak, ben orada yatıyordum. Adam bir anda vurunca kale boşta kaldı. Truffert açtı ortayı. Hop yakaladım. Evanilson o kafanın var ya, pat diye vururum bir tane. Top bizde. Gyökeres vurdu. 2-1. Helal lan. Rice aldı şimdi, verdi içeri. Diakite vurdu, olmadı. Koş lan, koş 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 koş. Bende. Yapma. Tamam sakin. Adam yere düştü. Çimleri öptü. Verdik pası. Fena koştu. Açtı ortayı. Arka tarafa. Ganon Dauk dışarı. Evanilson vurdu uzaktan. Onu da yakaladık. 90+1 oynanıyor. Birazdan maç bitecek. Pasımızı verdik. Maç bitti. 2-1. Bu maçı da kazandık. Yine iyi bir maçtı. Şimdi ise videomuzun son maçında rakibimiz Monaco, Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Maça geçtik. Son maçımıza geldik. Şimdi Fransa'ya geldik. Adamların stadındayız. Marmoush karşı karşıya açıldık. Hop. Ulan kurtardık bir daha. Lan. Adamı kafaya çarptı. Pası oynadı. Salisu.
İsimlere bak. Grimaldo verdi. Kün vurdu, olmadı. Pavlovic vurdu. 1-0. Verdi pası. Marmoush yakaladık. İlk yarı bitti. Şimdi ikinci yarıya geçiyoruz hemen. Açtı ortayı. Hop. Onu da yakaladım. Lamin ne oldu lan, kalede yokuz diye gol atabileceğini mi sandın? Ve maç bitiyor. Son maçımızda 1-0 kazanıyoruz. Fena oynuyor takım. Evet, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu buraya kadar izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Diğer videolarımı da kesinlikle sağ üstteki karttan ve kanalımdan izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın ve bay bay.